Herkese merhaba, ben Eren. Bugün ishowspeed Run oynuyoruz. Evet, sevdiğim bir oyuncu ama izlemiyorum. Olsun, başlayalım şöyle. Şöyle basınca kayıyor. Tekli de basabiliriz ama oynaması zor o zaman. Evet, şöyle basit bir oyun. Güzeldi. Arkada da iShowSpeed'in müziği çaldığı için gayet güzel diyecektim. Öldük. Neyse, bir şey olmaz. Tekrar başlayalım. Evet, şöyle saçma sapan <laughs> fotoğraflar koymuşlar. Şöyle geçelim. Yani sıkılınca oynanabilecek bir oyun. Güzel. Yani diyecek başka bir şey yok ama zor. Neyse. Ben bir bölüm daha açmıştım. Paralı tabii açmak, gördüğünüz gibi. 1750 istiyor. Bu da 2250 istiyor. Bu benim açtığım bölüm ise 1000 istiyor. Şöyle şu bedava para veriyor. Şöyle basarsanız da para gitti yine. Buglo. Yani bilmiyorum tam neye yarıyor. Bunda da ben oluyoruz. Şöyle. Bunun hareketleri daha şey, nasıl desem, yumuşak yani, öyle bir anda gitmiyor. Ölünce de bağırıyor. Şöyle bu tıklayınca hafif gidiyor. Bunda oynaması daha kolay. Diğer bölümleri açar mıyım bilmiyorum. Neyse, şöyle devam edelim.
Shot them in the MC vert. When the chop on the cop on the car, car, niggas on chop and I feel like a word word. Hey, when I hop on the jersey, niggas on dick, so I gotta get sturdy. Niggas don't work, but I gotta get buddy, I gotta get dizzy, I gotta get it started. I hop on the chop with a out the game. Niggas on dick, man, I feel like.
Arkadaşlar bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Zaten basit bir oyun. Adam büyük ihtimal bunu 10 dakikada falan yapmıştır. Güzel. Fotoğraflar da çok saçma ama olsun. Evet, bu oyuna puanım 10 üzerinden 8 olabilir. Yani tam bilmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.